Mesela şu toprağı bile yok edecekler. Şu toprak ne hale gelecek? Biz toprağı değil de kül alacağız elimize.
Doğuda nasıl yapıyorlar? Onları görüyorduk. Bizim başımıza da geldi böyle.
Zaten biz eşkıyayız ya.
Biz Gerze halkı e, inanın çoluğuyla, çocuğuyla, yaşlısıyla, kadınıyla artık bunun bilincine vardık. Biz bu ilçemizde termik santral yapılmasını istemiyoruz ve yaptırmayacağız. Gerekirse canımızı ortaya koyacağız. Bu termik santrali yaptırmayacağız.
Yatağan bölgesinde ve Muğla bölgesinde, etki alanında kalan Muğla bölgesinde e, Türkiye'nin diğer bölgelerine göre kanser oranı çok yüksektir.
Geldi buraya, termik santral oturdu, bizi mahvetti. Anladın mı? Mahvetti bizi.
Bu termiği her kim isterse de her kim bunu icat ettiyse onun sülalesinin namına koyayım. Ondan aşağıda adam yok, insan yok.